Evet. Mehmet Ali Özburun abiyi gördüm. Okuldan hepsi aldım ya.
He.
Ondan sonra merhaba abi dedim. Biraz uzaktı tabii. Öyle tanımaz tanımaz baktı. Ben de önemsemedim. Epey bir gitti. Evi oradaymış onun. Evi oradaymış hemen. Okulun karşısında Mehmet Ali Özburun abi.
Kim kim dedin? Kim? Ha.
Coğrafya profesörü.
He he.
Sonradan geldi yanıma abi dedi, ekonomi profesörü.
Ekonomi profesörü.
Abi dedi, e, tanıyamadım dedi.
He.
Güneş geldi gözüme dedi. Turan abiye çok selam söyle dedi.
He, hatırladım.
Olsun dedim, önemli değil. Ben de çok kimseyi tanımıyorum dedim.
Demek ki onun hemen evi o, okulun yanında onun.
Okulun hemen karşısına girdim.
He. Her zaman durmuyor o. Fatih'te de duruyor.
Ha, iki tane mi evi var?
Her iki tane.
Ha, ikisi de kirada değil, kendi evi.
Kendi evi. Belki.
Ha.
Doçent profesör olmamış daha da olacak inşallah.
Ha, inşallah.
Yurtta beraber kaldık onunla.
Evet. O da Bursalı değil mi?
Bursa, Kemal Kasaba, Kasaba. Yurdu vardı, onu abilerden yaptı galiba.
Evet. Çok güzel yazı yazıyor gazetede.
He?
Gazetede çok güzel yazı yazıyor.
He, pazartesi günleri nükte, nükteli yazılar yazıyor öyle.
Evet. Evet. Çok, e, hani bir, bir bilim adamı gibi.
Yani e, şey değil de ilmi ilmi değil de nükteli.